Videomuza geçmeden önce Renault Megane markalı aracımız. Bu videoyu izleyip kanalımıza abone olup yorumlara katılıyorum yazıp ayrıyeten de videoya like atan kişilere çekiliş olarak verilecektir. Aranızdan sadece bir kişi bu çekilişi kazanabilecek. Bana üç saat içerisinde ulaşmazsa yedek kazanana verilecek bir çekiliş olacak, haberiniz olsun. Şimdi videomuza geçebiliriz. Yorumlara katılıyorum yazıp videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinize selam. Bugün Unicorn Roleplay'deyiz. Arkadaşlar benim sunucuda kendime ait bir evim olsun istiyorum. Artık roleplay yaptığım zaman bir de kullanacağım rollerde. Ek olarak izleyicilerimle oturup muhabbet edeceğim bir video da hazırlamak istiyorum. Bu ara izlenmelerimiz biraz düştü, bir tık düşüşlerdeyiz. Kanalımızda olan telif yüzünden YouTube bizi biraz önermiyor diyebiliriz. Kendi kitlemiz tarafından izleniyoruz şu an sadece iki yüz üç yüz kişi. Hatta bazen kendi kitlemize bile bildirim gitmiyor. Onlar da elli altmış kişiye kadar düşebiliyor. O kişiler de kanalımızı zaten sık takip eden kişiler. Her neyse konumuz bu değil. Şimdi kendimize bir ev alacağız. En uygun yerden ev bulup almaya çalışacağım. Videonun başındaki bu araba çekilişine de katılmayı unutmayın bu arada. Abi büyük güzel bir evim olsun istiyorum. Hatta keşke kendi modumuzu ekleyebilsek. Kendimiz yapıp map editörden falan ekletebilsek. Gerçi onu yaparız da şimdi fazla diyaloglara gerek yok. Öyle şeylere fazla uğraşmak istemedim. Zaten koskoca G T A haritasında birçok map boştadır büyük ihtimalle. Sunucu ayrıyeten de yüz kişiyi görüyor bu arada. Sabah öğlen bire doğru gidiyor saat. dokuz dakika var biri ve sunucu yüz on kişiye yakın. Sizler de sunucuya gelmek için açıklama kısmındaki I P ve Discord'dan Unicorn Roleplay'e giriş sağlayabilirsiniz. Biraz geziyoruz, gezeliyoruz. Kip diyelim iki üç tane canımız da azaldıkça azalıyordur. Bak abi bak, bu ev güzel aslında. Ben böyle küçük evler tarzına bakacağım. Öyle çok büyük dört katlı videolar hoşuma gitmiyor. Bir de şehrin içinde olmasını istemiyordum. O arkadaki ev kırk beş binmiş. Parası önemli değil zaten. Ee, aslında alınabilir ama biraz daha gezelim istiyorum ya. Biraz daha gezelim. Alınabilecek evlerin hepsini bir görelim. Mesela şuradan bir yukarı çıkalım bence. Mesela bu evde gecekondu'nun gelişmiş versiyonu gibi bir şey oldu. Kullanılabilir mi? Kullanılabilir aslında, bakalım. Aynen, aslında bu ev de alınabilir de bilmedim şimdi. Alam almak istemiyorum şimdi burayı da. Bak şurayı açtılarsa güzeldir burası. Aynen. Bak bu villa benim hoş, bu ev benim hoşuma gidiyor bir kere. Buraya arabalar park edilebilir, bilmem ne olabilir. L S P D konuşuyor. Aracını sağ çek ve kontağı kapat.
Sağa çeker misiniz? Sağ. Sağ. İner misiniz araçtan? Peki ruhsatınız, e, araç kullanmanız şeyinizi gösterir misiniz bana? Ehliyetinizi.
Siktir, ehliyet var mı lan bizde? Rolsel yapalım belki yer. Sağ eliyle arka cebinden cüzdanını alır
Serdar sizi, Serdar siz miydiniz ya? Ben sizi bir yerden tanıyorum sanki beyefendi.
ve ehliyetini
Ne kadar aldınız bunu ya güzel.
verir. Rolümüzü yapalım.
Hmm, öyle değil de yanlış
Öyle değil diyor. Göster var mı? Ehliyet göster. on dört. Buyurun beyefendi.
araba araba ehliyeti niye yok beyefendi?
Yok muymuş araba ehliyeti? Nasıl yok ya?
Bir ben bakayım. Sizin göz, bana gözler e,
Nasıl yok ya? Olmaz. Olması lazım ya beyefendi.
Hayır yok yani bildiğiniz yok.
bana gösterin gözleri.
Tamam o zaman cezamız neyse uygulayın. Gidelim biz de, işimiz var.
Tamamdır. İyi şehirde yeni olduğunuz için şahıs beş bin dolar kesebilirsiniz memurum.
İnisiyatif olarak.
Abicim arkadaşa gösterdim sana.
Ama ehliyet almayı unutmayın beyefendi. Sizi arayacağım.
Abo harbi.
Tamamdır. Abi ehliyet almamız lazım bizim hemen ya.
Birazdan yes. Hadi sıramızı bekleme.
Ehliyetimiz nasıl yok? Ben onu anlamadım ya. Benim sunucu ilk başladığımda almış olmam lazım. İlla ki almışımdırdır.
Çok mu tatlı? Baldan tatlı. Bir gün ben de yiyeceğim.
Ehliyetsiz araba kullanmaktan beş bin lirada götümüze ceza girdi. Neyse biz hala ev arayışına devam edelim. Ehliyeti de sonra alırız. Şimdi o bulduğumuz ev aslında güzel yani. Diğerlerine kasıtlı olarak. Of ne biçim araba lan. O siktir çok hoşuma gitti. O arabaya yakından bakacağım ya. Çok hoşuma gitti. O araba ne oğlum öyle? Nereden gittin? Burada burada burada. Abi bu araba ne böyle? Reis. Reis.
Hayat aceleye gelmez, bilmiyor musun? Koydumun reis.
Mafya ikideki arabadan oğlum bu. Vallahi çok hoşuma. Reis.
Ne var kanka?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam
Kanka satıyor mu bu canavarı ya?
kanka.
Satıyor mu arabayı?
Satayım kanka alacaksan.
Kaçı satıyorsun?
Vallahi beş yüz elli üstüne ne yaptım ben buna? Bir tane şey turbo taktım. E, alış fiyatından sıfır fiyatından veririm beş yüz elliden.
Nerede satılıyor peki bu araba?
Kanka normal galerilere geliyor.
Ha galerilerde satılan bir araba yani bu.
Evet evet.
Ha, ben ne bileyim sen de gördüm ilk defa da sunucuda. Şey e, şehirde.
Ha yok yok kanka beş yüz elliye geliyor.
Ha, bir garipsediydim. Eyvallah kanka çok teşekkür ederim.
Rica ederim kanka. Ne demek.
Görüşürüz kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz kanka.
Oğlum araba klasik arabaymış ya. Biz de takıldık peşine gidiyoruz anasını satayım. Klasik bir tane araba. Neyse abi biz o evi alalım ya. O ilk gördüğümüz evi. Şehirde de vakit geçirip duruyoruz. Çak, unutacağız en son ev almayı. Video neydi diye hatırlayıp duracağız. Ondan sonra kafa karıştırıyor. Gidelim abi neredeydi o ev? Buradaydı değil mi? Ne biçim ev amınım. Ya mal mal ev arıyoruz. Aha arabayla soktuk içeri. Alıyorum abi ben bu evi kendime ya. Böyle park çekeyim bir de arabama. İnşallah çalmazlar. Amını siktiklerim. Ben bu evi mekanı gez diyelim. Allah içi de çok güzel değil ama böyle bir N B ile bir ayarlama şekli. İçi de çok mükemmel olmasa da bu evi almaya kararlıyım şu an. En kötü bir E R P yapıştırırız. Satın aldım. Nakit ödedim. Tamamdır. Evet yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun. İçeri girelim bakalım mı? Güzel. Mesela mobilya, dekorasyon ya da dekor var mı? Yok. Ev güzel. Bir de diğer arabalarımızı çekelim abi evin önüne. Bunu çektik. altı yüz on beş sıfır dokuz. Tamam, Tofaş'ımızı da çekelim abi bu evin önüne. Tofaş'ımızın jantlar yine eskiye dönmüş. Ama basıklık falan hala duruyor. Baksana kaldırımdan çıkarken sürtüyor da bu araba buradan nasıl çıkacak şimdi? Asıl mesele burada. Geri geri bunu bir şekilde buraya sokmamız lazım bizim. Şöyle hızlı bir şekilde arkadan gelip şey yapsak çok kırılır mı? Kırılmaz ya. Allah! Allah!
Şöyle. Hadi oğlum. Vallahi soktuk herhalde ha. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bu arabayı da buraya park edelim. Parkladık bu arabayı da buraya. İki tane arabamız oldu. Burada var yani. Oldu demişim. altı yüz on üç yirmi yedi de getirelim abi buraya. altı yüz on üç yirmi yediyi çek. Bunda şey var arkadaşlar normalde. Axel e, tekstürü var ama bazen gidiyor bazen geliyor. Garip garip şeyler oluyor yani. Bunu da buraya böyle park edelim. Biraz da da N B değişikliği yaptım. Böyle daha çok hoşuma gitti. Biraz da böyle kullanacağım bu N B'yi. Siz videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unicorn Roleplay'e de gelebilirsiniz arkadaşlar. Benim gibi ev, araba, e, şeyler yapabilirsiniz. Başlamak için de güzel bir fırsat olarak zaten Megane çekilişi veriyoruz. Ona da katılmayı unutmayın diyorum size kısacası. E, bir sonraki Unicorn Roleplay videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.